Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerin.
Oğuzlardan süre gelir kandaşlık. Aynı soy, aynı kan bu candaşlık. Bir millet neçe devlet yoldaşlık. Cihandan özge bu can kardeşlik. Yiğit düştüğü yerden, at soyulur eğerden, şahlanarak seherden bir diriliş yazılıyor. Sözüyle bir özüyle, dost sakınır gözüyle, Türk'ün öz avazıyla tarihlere kazılıyor. Oğuz atadan gelir, ülküsü heyecan verir, türküsü bir, öyküsü bir aynı can. Mazlumun ahı gökte.
Vatanımızın bekası, devletimizin istiklali ve istikbali uğrunda canlarını ortaya koyacak kadar yiğitlik ve fedakarlık gösteren kahraman gazilerimizi yad ettiğimiz, gazilerimize olan vefa duygularını dile getirdiğimiz on dokuz Eylül Gaziler Günü'nü milletçe idrak etmenin onurunu, gururunu yaşıyoruz. Bugün vatan toprağına sevdalı, milletine aşkla bağlı, bağımsızlığı için canını hiçe sayan yiğitlerin günü. Aziz milletimizin binlerce yıllık varoluş mücadelesini hiçbir güç karşısında boyun eğmeden, tarihe kanla ve canla yazan kahramanların hatırlandığı gündür. Şanlı gazilerimiz, milletimizin ebediyete kadar var olacağının en büyük teminatıdır.
Onlar ki kanlarıyla toprağı sulamış, canları pahasına düşmana geçit vermemiş, böylece bu toprakları bize vatan kılmışlardır. Her bir gazimiz milletimizin bağrında birer kahramanlık abidesi olarak hiç şüphe yoktur ki sonsuza kadar yaşayacaktır. Bağımsızlığımızın hiç sönmeyecek meşaleleri olan korkusuz yiğitler, şanlı gazilerimiz. on dokuz Eylül Gaziler Gününüz kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.